Melodi ve sihirli flüt. Bir zamanlar Melodi adında müziği çok seven küçük bir kız yaşardı. Melodi'nin en büyük hayali bir gün sihirli bir müzik aleti çalabilmekti. Küçük bir kasabada annesi, babası ve kedisi Pati ile birlikte yaşardı. Her gün evlerinin yakınındaki ormana gidip oradaki kuşların şarkılarını dinlemeyi çok severdi. Bir gün Melodi ormanda gezerken yere düşmüş eski bir flüt buldu. Flüt parlak ve göz alıcı bir şekilde parlıyordu. Merakla flütü eline aldı ve üfledi. Flütten çıkan ses ormandaki tüm canlıları büyüledi. Kuşlar, sincaplar ve hatta kelebekler bile Melodi'nin etrafında toplandı. Melodi, bu flüt gerçekten sihirli olmalı diye düşündü. Melodi sihirli flütü her gün ormana götürüp çalmaya başladı. Flüt çaldıkça ormandaki hayvanlar neşeyle dans ediyor ve şarkı söylüyordu. Melodi'nin melodileri ormanın her köşesinde yankılanıyordu. Bir gün flüt çalarken yaşlı bir kaplumbağa yanına geldi. "Merhaba küçük kız, senin müziğin çok güzel. Bu flüt sihirli bir flüttür ve sadece kalbi temiz olanlar çalabilir," dedi. Melodi flütün sihirli olduğunu öğrendikten sonra kasabadaki çocuklar için küçük bir konser vermeye karar verdi. Arkadaşları Ali, Zeynep ve Can'ı davet etti. Hepsi heyecanla Melodi'nin çaldığı müziği bekliyorlardı. Melodi flütünü çalmaya başladığında tüm çocuklar hayranlıkla dinledi. Melodi'nin melodileri çocukları neşelendirdi ve onlara mutluluk verdi. Bir gün kasabada büyük bir müzik yarışması düzenleneceğini duyan Melodi yarışmaya katılmaya karar verdi. Annesi ve babası da onu destekledi. Melodi sihirli flütüyle yarışmada çalmak için hazırlandı. Yarışma günü geldiğinde kasabanın meydanında insanlarla doluydu. Herkes heyecanla yarışmacıları bekliyordu. Sahneye çıktığında Melodi'nin kalbi hızlıca çarpıyordu. Flütünü dudaklarına götürdü ve çalmaya başladı. Melodileri meydanda yankılanırken herkes büyülenmiş gibi dinliyordu. Melodi'nin çaldığı müzik insanlara neşe ve umut getirdi. Yarışma sonunda jüri Melodi'yi birinci seçti ve ona büyük bir ödül verdi. Yarışmadan sonra Melodi ailesi ve arkadaşlarıyla birlikte zaferini kutladı. "Bu flüt gerçekten sihirli," dedi Melodi. "Ama en büyük sihir müziğin insanlara getirdiği mutluluk." Annesi, "Senin müziğin kalbinin güzelliğini yansıtıyor," diye ekledi. Melodi sihirli flütüyle daha birçok güzel melodi çalmaya devam etti ve kasabada herkesin sevdiği bir müzisyen oldu. Hikayemizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.